Arkadaşlar, netherite nasıl yapılır onu size öğreteceğim. İlk önce antik enkazı sokacağız. Şimdi netherite odasını olmasını bekleyeceğiz. Netherite odası olduktan sonra ya da burada kalsın. Netherite odası olduktan sonra bakalım inşaatımız böyle. Şu crafting table'a giriyoruz hemen. Şimdi görüyorsunuz mu bunun netherite odasını? Böyle yapacağız. Arkadaşlar, yapımımız böyleydi. Tamamdır. Netherite'ımızı yaptık. Bunu ezberleyiniz eğer unutursanız benden.